Merhaba çocuklar. Haydi gelin birlikte uyuyan bir tırtıl yapalım. Uyuyan tırtılımız için yeşil bir yaprağımız olmalı. Bu yeşil yaprak tırtılımızın yorganı olacak. Yeşil yaprağımızın kenarlarını keserek ona yaprak fonu veriyoruz. Tırtılımızınsa bir sürü renkli küçük boğumları var. Bunları da dairelerden yapıyoruz. Haydi bakalım sizler de yapın. Tırtılımızın gözleri oynar gözden olacak. Bu tırtıl ağaçların tepesinde yaşayan, ağaçların yapraklarını üzerine örtüp uyuyan yaramaz bir tırtıl. Ve de çok güler yüzlü. Gülmeyi çok seviyor. Şimdi tırtılımızın güler yüzünü de yapalım. Bunun için arkadaşlarımızdan destek alıyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet, tırtılımız bütün gün yaprakların tepesinde dolaşarak arkadaşlarıyla oyunlar oynuyor. Bazen uyuyor, bazen de daha üst yapraklara doğru küçük küçük sürünüyor. Evet, şimdi tırtılımızın üşümemesi için onun yaprağını arkadaşımız üzerine yapıştıracak. Ve tırtılımız mışıl mışıl uyuyacak. Hayır, ters yaptık. Şimdi düzeltelim. Evet, tırtılımızın yaprağı olacak gibi çocuklar. Hemen olmak üzere. O da tırtılımızın yorganının kenarı. Üzerine açtığı zaman tekrar üstünü kapatabilecek. Sizler de bu güzel etkinliği yapın çocuklar. Hoşça kalın.